Şu anda Yerköy'den çıktım. Seramik yüklü arabam, İstanbul Ambarlı'ya gidiyorum. Yollardaki denetlemelerden de biraz bu kazalardan dolayı biraz sıklaştı. Ama kazacılar, kazalar da bizi çok üzdü. Türk polisimizden de Allah razı olsun. Denetlemelerini devamlı sürdürüyorlar. Denetlemelerini sürdürmeleri için de teşekkür ediyorum. Yani eksik olan, eksiği olan şeylerimizde, kontrollerinde çok başarılı bir şey var, denetim var. Sağ olsun, Allah razı olsun Türk polisimizden. Ee, şimdi araca binmeden de şimdiki araçların hepsi yenidir. Hepsi zaten ekranda gösteriyor arızaların neyini. Ha, onlara baksınlar. Bir de yorgun yola gitmesinler hocam. Uykusuz yola gitmesinler. Saatler vermişler. dört buçuk saat süreceksin, kırk beş dakika dinleneceksin, dört buçuk saat süreceksin, dokuz saat dinleneceksin. Onlara uyumlarını istiyoruz. Ha, yorgunlukla kesinlikle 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 uykusuz ve lastiklerine dikkat etsinler. Yola devam etmesinler. Yorgunluk, uykusuzluk, uykusuzluk, sıcak, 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 sıcak. Ellerinden geldikçe sıcakta yola çıkmasınlar. Araçların genel bakımlarını devamlı yaptırsınlar. Lastiklerini devamlı kontrol etsinler. Bir ön lastik patladığı zaman zaten bir şey beklemeyin o arabadan. Bir ön lastiğimiz patladığı zaman o arabadan bir şey beklemeyin. Zapt edemezsiniz, durduramazsınız. Bugün bu araba kırk ton. kırk tonu durduramazsınız abi. Yani üstündeki yüküyle beraber kendi ağırlığı kırk tondur. Bir lastiğe bağlı. Lastik patladığı zaman zapt edemezsiniz bu arabayı. Aşırı sıcaktan işte frene devamlı yüklendikçe yüklendikçe ne yapar? Isınıyor. Zaten normalde şu anda otuz sekiz derece sıcaklık var dışarıda. Bu asfaltın sıcaklığı kırk derece. O frene bastıkça bu balata yanıyor. Yandıkça ne olur? Boşalmaya gelir. Isınır. Isındıkça kendi kendini bırakır. Bıraktığı zaman da Allah'a emanet. Yani herhangi bir durduracak bir şeyiniz olmaz bu arabayı. Durduramazsınız yani.
Onun için. Hani Türk polisinden de Allah razı olsun. Allah dünyalar kadar razı olsun ki denetlenme sığdır şey yapıyorlar yani. Çok sıkı kontrol ediyorlar. Ama bizim arkadaşlarımızda tek ricam, tek ricam yorgun yola devam etmesinler. Uykusuz devam etmesinler. Saatlere uysunlar. Saatlerine uysunlar, yoluna devam etsinler. Heh. Çünkü niye? Bir lastik abi ben geçen hafta aldım. Geçen ay aldım. Bu lastiğin tanesi yedi buçuk lira olmuş abi. Ha ne yapıyor? Adam ister istemez bugünkü yükünü gidip yarınki yıkıp yarınki yükünü almak için biraz da suratlı gidiyorlar yani.
Tamam, güzel. Emniyet kemeri kullanıyor muyuz? Kullanıyoruz. Çok güzel. Bununla ilgili sürücümüz veya muavinimiz size uyarıda bulundular mı? Emniyet kemerinizi takmanızla ilgili bulundular. Tamam, teşekkür ediyoruz. Hayırlı yolculuklar. Allah razı olsun. Kaptan, hayırlı yolculuklar. Tamam, altı kilo olacak. Kolay ulaşılan bir yerde olacak, tamam mı? Kolay ulaşacağız buna.
O zaman öne almam lazım.
Önde de olacak. Önde kabin ayrı, bu ayrı. altı kilo. yirmi altı kişi geçen otobüslerde altı litrelik altı litre. Size tamam, fazla fazla altı altı. Güzel. Fazla olması daha iyi. Eksik olması.
Kullanmayalım da yeter yani.
Gününü, gününü geçirmeyin. Bunu da tarihi. Tamam mı? Konuştum.
Kamil'im ne haber?
Ondan sonra sıkıntı yok.